Yavuz Zırhlısı'nın izleri. on Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Alman Goben ve Breslav gemilerinin Çanakkale Boğazı'ndan geçtiği haberi İstanbul'a ulaştığında Babıali ciddi bir krizle karşı karşıya olduğunun farkındaydı. Avrupa'da savaş başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etmişti. Bu yüzden Alman gemilerinin yirmi dört saat içinde Osmanlı karasularından çıkması gerekiyordu. Osmanlı hükümeti gemilerin çıkışını sağlamak yerine her ikisini de Alman hükümetinden satın aldığını açıkladı. Breslav gemisine Midilli, Goben'e ise Yavuz Sultan Selim adı verildi. Böylece İngiltere'den satın alınan ama teslim edilmeyen iki geminin yerine Almanya'dan iki gemi satın alınmış gibi görünüyordu. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz on dörtte Karadeniz'e açılan Yavuz Sultan Selim'in Sivastopol'u, filodaki diğer gemilerin ise Kefe, Novorossiysk ve Odessa şehirlerini bombalamasıyla Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na fiilen girdi. Yavuz Sultan Selim ve Midilli pek çok deniz savaşında aktif rol oynadı. Ne var ki yirmi Ocak bin dokuz yüz on sekiz günü Çanakkale önlerinde İngiliz donanmasıyla girişilen bir çatışmada Midilli mayına çarparak battı. Yavuz Sultan Selim ise İstanbul'a dönmeyi başardı fakat ciddi hasarlar almıştı. Bundan sonra herhangi bir savaşa girmeyen Yavuz, milli mücadele sırasında da Türk donanması içinde kaldı. Ancak sadece iki kazanı çalışır durumdaydı ve askeri güç unsuru olmaktan çıkmıştı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında onarılması ve yenilenmesi için Fransız şirketi Atelier et Chantier ile anlaşma yapıldı. bin dokuz yüz otuz yılında donanmaya yeniden katıldığında o artık bayrak gemisiydi. Adı ise kısaltılıp Yavuz'a çevrildi. Yunanistan, Ege'de donanma gücünün sınırlanması ve Yavuz'un hizmete alınmamasını istediyse de hükümet, Yavuz'un Karadeniz'de Sovyet donanmasına karşı denge unsuru olduğunu savunarak teklifi geri çevirdi. Gerçekten de bin dokuz yüz otuz dokuzda Karadeniz'deki iki büyük gemi Yavuz ve Sovyetlere ait olan Pariskaya Kommuna'ydı. Yavuz bin dokuz yüz elli yılında aktif görevden alındı. Türkiye'nin NATO'ya üye olmasından sonra B yetmiş Borda numarası aldı.
bin dokuz yüz elli dörtte ise donanma envanterinden düştü. Türkiye, bin dokuz yüz altmış üç yılında Alman hükümetine gemiyi satın almalarını teklif ettiyse de Almanya buna yanaşmadı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında sökülmek üzere Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'na satıldı. Tüm dünya donanmalarından kalan tek dreadnought özelliğini taşıyan geminin sökümü bin dokuz yüz yetmiş altı yılında tamamlandı.